Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ya Rabbi, derdi çok bu yalan dünyanın. İsyan edenlerden eyleme bizi. Ezeli ebedi bu dünyayı dalıp seni bilmezlerden eyleme bizi. Aldanıp dünyanın süsüne, pusune, yoldan sapanlardan eyleme bizi. Toprağın altına girdiğimiz zaman hesap vermeyenlerden eyleme bizi. Rabbim kim diye sorulduğunda dili tutulan kullarından eyleme bizi. Ya Rabbi, bu dualarımızı izzetin dergahından kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri el ayaktan düşürme. Kapılara muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Eyleme ya Rabbi. Amin. Allah'ın selamı, selameti, mağfireti hepiniz üzerine. Rabbim iki cihanda yar ve yardımcımız olsun.